Herkese selamlar. Son zamanlarda göçmenlik hukukuyla ilgili çok fazla gelişme var. Yayınlanan kararnameler, Covid dolayısıyla ertelenen mülakatlar, parmak izleri, Temmuz ayı itibariyle ne tip gelişmeler oldu? Göçmenlik bürosu ile ilgili son gelişmeler neler? Mülakatlarla ilgili son gelişmeler neler? Parmak izleri veriliyor mu? Konsolosluktaki başvurularda son gelişmeler neler? Kararname kimleri etkiledi? Teoriyle pratik birbirini tutuyor mu? Bunlar hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Göçmenlik Bürosu Mart ayında durdurmuş olduğu, iptal etmiş olduğu parmak izi randevularına Temmuz ayından itibaren yeniden başlamış oldu. Yeni gelen parmak izi randevuları iki üç hafta sonrasına gün vererek parmak izi randevusuna gelirken kişilerin yanlarında getirilmesi gereken belgeleri ve randevuya gelirken dikkat etmeleri gereken şeyleri sıralıyor. Yeni gelen parmak izi randevularıyla alakalı çok dikkat çeken birkaç husus var. Onların üzerinde birazcık durmak istiyorum. Birincisi, yeni gelen parmak izi randevularında belirtilen gün ve saatte mutlaka parmak izi randevusuna gidilmesi gerektiği, aksi takdirde ertelenmesi gerektiği bilgisi var. Bilindiği gibi parmak izi randevusu alan Application Support Center dediğimiz göçmenlik bürosunun bir sürü ofisi aslında bu konularda oldukça flexible. Yani oldukça kişilere gün ve saat konusunda esnek davranan bir yer. Fakat Covid sonrası bu esnekliğin azalacağını anlıyoruz. Çünkü gelen kişi sayısını sınırlamak ve belli bir sayıda tutmak için, kimin ne zaman geleceğini anlayabilmek için anladığımız kadarıyla mümkün olduğu kadar mutlaka başvuru sahiplerinin gün ve saatinde parmak izi randevusuna gitmesi isteniyor. Dolayısıyla parmak izi randevusu alıyorsanız mutlaka belirtilen gün ve saatte parmak izi randevusuna gidin. Biraz daha önce, biraz daha sonra gitmeyin. Önceden tavsiyelerimiz oluyordu. Mesela bir uçak seyahatiniz varsa veyahut da bir yere gidecekseniz parmak izi randevusunun olduğu gün ve saatte orada olmayacaksanız önceden gidebilirsiniz veyahut da sonradan gidebilirsiniz şeklinde tavsiyeler verdiğimiz oluyordu. Ve lokal ofisler bunları oldukça esnek bir şekilde karşılıyordu. Fakat bundan sonra bu esneklik biraz azalacak gibi. Dolayısıyla lütfen bu konuya dikkat. İkincisi, parmak izi randevularında göçmenlik bürosunda mümkün olduğu kadar sosyal mesafeye dikkat edilmesi isteniyor ve bu konuda kişilerin uyarılacağı belirtiliyor. Parmak izi beklediğimiz bazı dosyalarda göçmenlik bürosundan bir mektup geldiğini görüyoruz. O mektupta şöyle yazıyor. Parmak izinizi daha önceden aldığımız için size tekrar parmak izi randevusu göndermeyeceğiz. Önceki parmak izini yeni dosyanıza uygulayacağız şeklinde. Bu aslında oldukça güzel ve efektif bir metot. Hem göçmenlik bürosu daha önce aldığı parmak izini yeni dosyalara uygulamış oluyor, hem de sizin bir kere daha parmak izi randevusuna gitmenize gerek kalmıyor. Dolayısıyla göçmenlik bürosu eğer Daha önce almış olduğu parmak izlerini yeni dosyanıza uygulayabiliyorsa size tekrar parmak izi randevusu göndermeyebilir. Ama bunu mutlaka gönderdikleri bir mektupla size bildirmiş oluyorlar. Son olarak parmak izi randevuları ile ilgili söylemek istediğim şey, parmak izi randevuları ile beraber o randevu kağıdına ekli bir kağıt parçası daha geliyor. Bir worksheet. Burada kişinin temel bilgileri var. Yani parmak izi verecek olan kişinin ismi, soy ismi, doğum tarihi gibi genel bilgiler var. Bunlar eskiden parmak izi mülakatına gidildiğinde mutlaka verilen, doldurulan bir kağıttı. Şimdi orada kalış süresini kısıtlamak için bu parmak izi kağıdıyla beraber gönderiliyor ve kişilerin doldurup yanında götürmesi gerekiyor. Parmak izi randevusu nedir? Parmak izi randevusunda neler olur? Parmak izi randevusunda sizi neler bekliyor konulu ayrı bir video çekmiştim çok daha detaylı olarak. İsterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Bahsetmek istediğim ikinci konu Göçmenlik Bürosu'nun mülakatlarıyla alakalı. Göçmenlik Bürosu çok büyük ölçüde mülakat vermeye henüz başlamadı. Fakat son zamanlarda gelen birkaç mülakatla alakalı bilgileri paylaşmak istiyorum. En son New Jersey'de Newark'taki Immigration binasında gittiğim mülakatta Covid sonrası mülakatların az çok neye benzeyeceğini birazcık anlamış oldum. Onunla ilgili bilgileri birazcık paylaşmak istiyorum. Birincisi, eskisi gibi Göçmenlik Bürosu binasının önünde uzun sıralar olacağını tahmin etmiyorum. Mülakatları çok az şekilde ve sınırlı kişide başvuru sahibine verdikleri için eskisi gibi uzun sıralar olacağını düşünmüyorum. Nitekim biz mülakata gittiğimizde on dakika içinde güvenlik kontrolünden geçerek binaya giriş yapabildik. Göçmenlik Bürosu ofislerine gidenler bileceklerdir. En az yarım saat, bazen kırk beş dakika, bazen bir saat bekleme süreleri oluyordu. Bu seferki girişimiz çok çabuk oldu. İçeriye girişten sonra görevliler ciddi şekilde yönlendirme yapıyorlar ve sosyal mesafe kurallarına dikkat edilmesi önemli üzerinde durulan bir mesele. En çok dikkatimi çeken konulardan bir tanesi bekleme salonundaki koltukların sosyal mesafe kuralları gereği en az altı feet, yani aşağı yukarı iki metre mesafe bırakılacak şekilde ayrılmış olmasıydı. Bazı koltukları ailelerin oturabilmesi için iki üç kişi bir arada oturacak şekilde işaretlenmiş gördüm. Fakat çoğunlukla bir kişi bir kişi oturacak şeklinde düşündükleri için, ayrı ayrı kişiler oturacak şeklinde düşündükleri için bir koltuk, arada iki üç koltuk boş, tekrar bir koltuk oturulabiliyor. Arada iki üç koltuk boş bırakılıyor, tekrar bir koltuk oturulabiliyor. Bu şekilde bir ayarlama var göçmenlik bürosunda ve güvenlik görevlileri devamlı bu konuda kişileri uyarıyorlar. Ayrıca binaya girdiğiniz andan itibaren devamlı maske ile dolaşmak ve devamlı maskeyi bulundurmak zorundasınız. Sadece orada parmak izi ve tekrar fotoğraf çekilirken göçmenlik bürosu binasında maskenin kısa bir süreyle indirilmesi kimlik tespiti açısından gereken bir şey. Mülakatın kendisiyle alakalı olarak Çok büyük ihtimalle göçmenlik bürosundaki mülakatların çoğu bizim girdiğimiz, yaşadığımız mülakat gibi olacak. Yani başvuru sahibi ile göçmenlik bürosu görevlisi aynı odada değiller. Ayrı ayrı odalar tahsis edilmiş durumda. Görüntüler iPad üzerinden yansıtılıyor. Ses telekonferans üzerinden devam ediyor. Dolayısıyla görüntü iPad üzerinden, sesler telekonferans üzerinden yansıtılıyor ve bu şekilde komünikasyon sağlanmış oluyor. İşin doğrusu daha önceki yüz yüze mülakata benzer bir hava sezdim. Getirilen yeni sistemin çok fazla iletişime engel olduğunu ben düşünmedim. Ama tabii ki ben müvekkilimle aynı odada bulunmayı tercih etmiştim. Müvekkil de eğer aynı odada bulunmayı tercih ederse avukatıyla aynı odada bulunabiliyor. Sadece aynı odada bulunduğunuz zaman maskelerinizle konuşmak durumundasınız. Maskeyi çıkartamıyorsunuz ama ayrı ayrı odalarda bulunursanız maskeleri çıkartmak mümkün olabiliyor. Bu da Covid sonrası mülakatların nasıl olacağıyla alakalı ilginç bir anekdottu. Sizlerle paylaşmak istedim. Göçmenlik Bürosu ile ilgili bahsetmek istediğim diğer bir gelişme, son zamanlarda ortaya çıkan Green Card'ların ve çalışma izinlerinin yani E A D kartlarının basılmasıyla ilgili yaşanan sorunlar. Gerçekten de bazı müvekkillerimizin, bazı başvuru sahiplerinin Green Card'larının onaylanmasına rağmen, çalışma izinlerinin onaylanmasına rağmen bu Green Card'ların ve bu çalışma izinlerinin göçmenlik bürosu tarafından basılmadığını, baskıya verilmediğini ve kartların gönderilmediğini görüyorsunuz. Bu uzun süredir yaşadığımız bir sorundu. Müvekkillerimizin bize bildirdiği. Yani kabul kağıdını alıyoruz dosyayla alakalı ama çalışma izni ve Green Card gelmiyor. Bunu hem Amerika içinde başvuru yapanlar dahil hem de başvurularını konsolosluklarda tamamlamış, Amerika'ya girmiş ve kart bekleyen kişiler için bu geçerli. Bununla ilgili Göçmenlik Bürosu'nun şu anda yaklaşık yüz yirmi beş bin tane Green Card ve E A D'yi basmadığını ve insanlara göndermediğini artık biliyoruz. Bunlar resmi rakamlar ve Trump hükümeti bununla ilgili çok ciddi baskı altında. Kişilerin çalışma izinlerinin ve Green Card'larının basılmaması devletin Covid meselesinin arkasına saklanarak göçmenlere yaşatmış olduğu ayrı bir mağduriyet olmuş oldu. Bu konuyla ilgili devletin üzerindeki baskılar devam ediyor ve çok yakın zamanda Green Card'ların ve çalışma izinlerin basılarak kişilerin adreslerine gönderileceğini tahmin ediyorum. Bu açıklamayı yapmamın nedeni de eğer Green Card'larını ve çalışma izinlerini hala alamamış kişiler varsa bu kişilerin, ki bizim müvekkillerimiz arasında da var, bu kişilerin yalnız olmadıklarını bilmeleri, bunların sadece kendilerine ait bir problem olmadığını, genele ait bir problem olduğunu bilmeleri için bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissettim. Bundan birkaç video önce F bir ve M bir öğrencileriyle alakalı Göçmenlik Bürosu'nun yapmış olduğu son açıklamadan bahsetmiştim.
Artık F bir ve M bir öğrencilerinin Eylül iki bin yirmi sömestrinden itibaren okula online olarak devam edemeyecekleriyle ilgili bir açıklama yapmıştı Göçmenlik Bürosu. Ve o videoda da bahsettiğim gibi bu açıklama yapılır yapılmaz hemen iki üç gün içinde birçok okul, Harvard ve M I T başta olmak üzere devleti dava etmişti. Bu dava edilme neticesinde olay mahkemeye bile gitmeden hemen taraflar arasında bir çözüme ulaşıldı. Ve Trump hükümeti yayınlamış olduğu bu memorandumu, yani bu açıklamayı geri çekmek zorunda kaldı. Dolayısıyla bu yine hukukun bir zaferi olarak Amerika'da karşımıza çıkan bir hadise. Bu konuda çok gerçekten mağdur olacak F bir öğrencisi, M bir öğrencisi vardı. Onların çok aleyhine olabilecek hükümler vardı. Bu şekilde bu açıklama geri çekilmiş oldu ve öğrenciler aynı Covid zamanında açıklanan, yani Nisan ayında açıklanan F bir ve M bir öğrencilerine olanak sağlayan, online olarak ders alma olanağı sağlayan memorandum aynen devam ediyor ve onun üzerinden ders almaya devam edebilecekler. Bahsetmek istediğim başka bir konu, Göçmenlik Bürosu'nun bütçesindeki açıklardan dolayı üç Ağustos'tan itibaren bazı çalışanlarını mecburi izne gönderebileceği konusu. Bu basında son zamanda çok fazla yazılıyor, çiziliyor. üç Ağustos olarak belirlendi bu tarih. Şu anda Göçmenlik Bürosu'nun devletten istediği şey şu: bize başvuru sayısı azaldığı için Covid döneminde biz de kendi masraflarımızı karşılayıp maaşları ödeyemiyoruz. Lütfen bize ek gelir veriniz. Eğer ek gelir vermezseniz o zaman bir sürü çalışanı furlough yapmak, yani ücretsiz izne çıkartmak zorunda kalacağız diye bir açıklama yaptı Göçmenlik Bürosu. Burada tabii olayın politik tarafına bakarsanız eleştirebilecek çok fazla şey var. Mesela Göçmenlik Bürosu neden bu kadar parayı harcadı da hala elinde para yok? Göçmenlik Bürosu kendisine verilen harç ücretlerini doğru bir şekilde mi kullanıyor? Bu kadar dosya sorgulamak, bu kadar dosya incelemek, bu kadar dosya reddetmek yerine fonları doğru bir şekilde kullanılsa, doğru yerlere harcansa Göçmenlik Bürosu'nun hala bu kadar bütçe sıkıntısı olur muydu? Bunlar tabii ayrı mesele. Ee, videonun konusu bu değil ama ben gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum. Göçmenlik Bürosu eğer kendine tahsis edilen parayı, harç ücretlerinden kazandığı parayı doğru bir şekilde kullanıyor olsa şu anda bu şekilde sıkıntılar yaşamazdı. Ama Göçmenlik Bürosu bu fonları doğru bir şekilde efektif ve düzgün bir şekilde kullanamadığı için bu şekilde bir maddi sıkıntıyla karşı karşıya. Benim tahminim devletin Göçmenlik Bürosu'na gerekli fonu en azından kısmi olsa bile belki de istediği tüm fonu tahsis ederek Göçmenlik Bürosu görevlilerinin izne ayrılmasına müsaade etmeyeceği ve Göçmenlik Bürosu görevlilerinin aynen işlerinin başında devam edeceğini tahmin ediyorum. Bu benim şahsi tahminim. Bekleyip göreceğiz. Herkese teşekkürler ve iyi günler.